Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Eğer öyle olursa emeği saygı olarak beğen atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Sevimli oyuncular Cökbek Demirci ve Özge Yağız'dan. Sizler için çok güzel, çok güzel göz okşayan fotoğları bir arada toplayıp bir halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri iyi seyirler. Hoşçakalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.